Seyr-i sülûk, tasavvuf, tarikat, dergâh, derviş, mürşit, mürid kavramlarını lütfen izah eder misiniz efendim?
Bahsettiğiniz kavramların hepsinin yegane mahsulü, anlattıklarınızın tamamı Arapçada bir tabir vardır. Arapça nahiv ilminde müpteda ve haber derler. Başlangıç ve onun haberi. Mesela Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır. Zeyd müptedasıdır, kaimun onun haberidir. Bu anlattıklarınız kavramların tamamı müteaddit haberler gibidir. Mesela Zeydun kaimun, raki'un, sacidun bir kişiden bahsedersiniz, onun değişik hallerinden bahsedersiniz. Bu bahsettiğiniz kavramların tamamı Hazreti insan olmanın basamaklarından ibarettir.
Bu sualler Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu efendim?
Elbette ki
Peki nerede, nasıl anlatılır?
Kur'an-ı Azimüşşan وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا diye Kehf suresinde kimin hidayetten nasibi kendi niyetinin bozukluğuyla tahakkuk ettiyse onu irşad edecek bir mürşid bulamazsın der. Veli bir mürşid bulamazsın. Buradaki veliden murat, hani okula bir çocuk kaydettirdiğiniz zaman velisi olur ya, bugünkü tabir, tabirle rol modeli, modeli yoktur. Kendisine e, hayatını nizam verecek örnek şahsiyeti yoktur. Kendi nefis ve hevasını örnek model alır. Sürekli yanılarak, o yanılgının acısıyla kendinde biriken öfkeyle sürekli mutsuz bir hayat sürer. Mürid ayet-i kerime sülük e, sualinize gelince Şems suresi koca bir sure ve Şems ve Duha diye başlayan bir surede Rabbim Celle ve Ala Hazretleri on dört kasem ediyor. on dört kasemden sonra nefsini ıslah edip tezkiye eden, onu arındıran kimse kurtulmuştur. Onu başıboş bırakan helak olmuştur der. Alimler buyuruyorlar ki on dört yemin yedi kat yer ve yedi kat göğe işarettir. Bir insan yedi kat yer ve yedi kat göğe hükümran olacak şekilde yaratılmıştır ki başka bir surede Rabbim buyuruyor ki Elem terav ennallâhe sahhare lekum mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Görmez misiniz? Göktekileri ve yerdekileri Allah size kolay eyledi. Kur'an bin dört yüz sene evvel göklere erişileceğinin haberini verdi. Size bunlar kolay kılındı buyuruyor. İnsan bu kadar mukaddes. Ama insanın kendisinin en büyük düşmanı yine kendisi.
Kontrolsüz gücünü kontrol altına alabilmek için buna seyir demişler, sülûk demişler. Seyir ve sülûkun merhalelerini yine ayet ve hadislere dayanarak tertip ettiler alimler. Ve bahsettiğiniz mürşit, mürit, sülûk başka?
Tasavvuf, tarikat.
Tasavvuf kelimesinin Kur'an'da zikredilmesi gayri kabildir. Aynı şekilde Kur'an-ı Azimüşşan'da fıkıh usulü diye bir şey de zikredilmiyor. Tıp terimi de zikredilmiyor. Bunların zikredilmemesi bir kaide vardır dinde, fıkhın usulünde. Bir şeyin zikredilmemesi olmamasını gerektirmez. Örnek veriyorum size, daha iyi anlaşılması için. Sözün müfid olması lazım, faydalı olması lazım. Doğru mu? Size desem ki, buradaki arkadaşlara desem ki, ennâru hârikatun veya muhrikatun. Ateş yakıcıdır desem, e derler, bunu bilmeyen yok ki derler. Bu faydalı bir söz değildir. Herkesin bildiği bir sözdür. Tasavvuf, insanın olmazsa olmazı olduğundan Kur'an'da kelime olarak zikredilmedi. Esaslarıyla zikredildi. Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha. Nefsini terbiye eden felaha erdi. Nefsini e, başıboş bırakan hüsrana gitti. Görmez misiniz? Semud kavmi dağdan çıkan deveyi gördükleri halde yalanladılar. Bu nefislerin azgınlığındandır. Örnek veriyor Kur'an-ı Azimüşşan. Ee, tarikat kavramına gelince Cin suresinde üç dört yerde tarikat kelime olarak zikredilmekte. Ama tarikatın ne olduğunu anlamamız lazım. Bugünkü Türkiye'mizde anlaşılan tarikat kavramı asli kavramından çok farklı kullanılmakta. Tarikat dendiği zaman tasavvuf ekolü anlatılır. Hayır, bakın şu an bizim burada yaptığımız bir tarikattır. Ne o? Sistem demek tarikat. Kameramanlarımız var. Mikrofon yerleştirdiler. Burayı dizayn ettiler. Karşılıklı mükaleme ediyoruz. Bütün bundan murat karşılıklı bir faydalı sohbet etmek. Bu sohbeti elde edebilmenin yol ve sistemin adına tarikat derler. Hanım ablalarımız evde yemek pişirdikleri zaman bir tarikat dairesi içerisinde yapıyorlar onu. Tarikat eşittir sistem. Bu bugün malum olunan Kadiriye, Rifaiye, Bedeviye, Cerrahiye, Şazeliye, Nakşibendiye, Mevleviye ve benzeri bütün isimlendirilmiş tarikatların tamamının ismi izafidir. Her tarikat bir silsile, bir mürettep, mürşit silsilesiyle el be el diyelim size intikal etti ve siz irşada ehil kılındınız. Sizin kendi tarikatınız başlar. Çünkü o çağda, o zamanda yaşayan insan hastalığını gören sizsiniz. Bunu üç yüz sene evvelki insanla tedavi etmeye, onun tedavi metoduyla edemezsiniz.
Asıldan ayrılmadan o asli terbiyeyle ilaçların dozunu, ilaçların miktarını siz ayarlarsınız. Yani Allah bu hastalığı bütün beşeriyetin üzerinden kaldırsın. Şu an bir korona illeti var yeryüzünde. Rabbim bütün beşeriyetin üzerinden bunu kaldırsın.
Tamam.
Ağır koronayla hafif koronaya aynı ilaçları vermezsiniz. En basit. Veya başı ağrıyan bir insanla dişi ağrıyan bir insana aynı ilacı vermezsiniz. Mürşid orada karşısındaki hastanın durumuna göre tarikatı yeni baştan dizayn eder. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Onun için Kur'an-ı Azimüşşan insanları iyiliğe davet ederken وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Hayrı mutlak şekilde işleyin ki felaha eresiniz. O anın hayrı neyse tarikatı odur. Mesela bugün açlık varsa ve sizin de fazladan bir kilo altınınız varsa teheccüd namazı değildir tarikat. O parayı ihtiyaç sahiplerine dağıtmaktır tarikat. Bir yerde hasta varsa, yangın varsa oturup zikir çekmeniz değildir tarikat. O yangını söndürmenizdir tarikat. Zamanın getirdiği hastalıklara göre tedavi metodunu sunmaktır tarikat.
Kullanılış biçimleri değişiyor.
Tabii ki de, deve değişmesi de lazım. Ana esastan ayrılmadan nedir ana esas? Bütün tarikatlarda üç olmazsa olmaz ilaç vardır. İstiğfar, salatu selam ve la ilahe illallah. Bunun üzerine zikirler değişir. La ilahe illallah'ın üzerine hastanın durumuna göre Allah zikri telkin edilir veya halvet ona önerilir veya sohbet ile onun terbiyesi devam ettirilir. Ee, tarikat terbiyesi, tasavvuf terbiyesi asla objektif değildir. Subjektiftir, kişiseldir, ferdidir. Herkesin kendi hastalığına göre tedavi edilir. Bu kavramların tamamı mana olarak Kur'an'da var. Lafız olarak Kur'an'da olmaması bir şey ifade etmez ki. Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da pantolon da zikretti, kravatı da zikretti, ceketi de zikretti, e, paltoyu da zikretti, kaşkolu da zikretti. Nerede? Giyinin emriyle. Senin örfün neyi gerektiriyorsa onu giyinirsin. Seni şekle bağlamadı. Öbür türlüsü komünizm olurdu.
Eyvallah.
İslam örfe çok önem ver, verir. Şeri, e, mecellede bir kaide var. Örfen maruf olan şey şart kılınmış gibidir. Yani bütün toplumun kabul ettiği bir hakikat şart gibidir. İslam insanları şekille mukayyet kılmadı. Müslim'in rivayet ettiği sahih hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki İnna La yanzuru ila suvarikum ve la ila ecsamikum bel innema yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah muhakkak ki, muhakkak ki Allah sizin ne suretlerinize, bakın muhakkak yani kesinlikle Allah sizin suretlerinize, şekillerinize bakmaz. Kalplerinizin niyeti üzerine kurduğunuz amellerinize bakar. Yani Kur'an-ı Azimüşşan her şeyi ismen bir isim zikir etmiş olacak olsaydı, Kur'an-ı Azimüşşan yüz yirmi bin ciltlik bir kitap olması lazımdı. Ana kaideleri veren Kur'an ki mucizesinin eseridir bu Kur'an'ın. Az söz ile çok manayı ihtiva eder. Yani konuyla alakalı değil ama bir şey ifade etmek istiyorum. Fahreddin Razi, koca müfessir, Fatiha'dan on bin hüküm çıkarmış. Fatiha-i Şerife'den. Sonra demiş ki az bu, yüz bin tane çıkartabilirim. Sizin iç aleminizle barışıklığınız ve sizi yaradan olan irtibatınız Bakara suresinde emredildiği gibi vettekullah ve yuallimukumullah. Allah'a sığının, Allah göğsünüze ilim indirir. Ayet-i kerimesiyle işte tasavvufun kastettiği terbiye bu. Yaratıcınla olan irtibatını kuvvetlendirdiği müddetçe ister bir holding müdürü ol, holdingin genel müdürü ol, isterse sırtında yük taşıyan bir hamal ol, isterse kamerayla çekim yapan bir kameraman ol. Seni yaratanla irtibatın çoğaldıkça iç huzurun sana hakikatleri madde madde aldığın nefes gibi, o aldığın nefesteki huzur gibi büyütür ve sen bunun farkında olmazsın. Bu yaşına geldiğin zaman bütün safhaları şöyle bir hatırladığın, hatırlamaya çalışsan aklında kalacak tek şey şu anki halindir. Eski resimlere bakarsın, aa ne kadar değişmişim dersin. Tasavvuf insanı böyle terbiye eder. Kur'an'daki kavramların genel olmasından farklı farklı manaların çıkması Kur'an'ın mucizesidir. Hani bu Kur'an'da var mı? Şu Kur'an'da zikrediliyor mu? Gibi sualler inanın mahz cehalettir. Cehaletin ta kendisidir. Buyur.
Eyvallah.
Yeterli olduğunu bilmiyorum.
Estağfurullah. Din tasavvufsuz, tasavvufsuz olmaz mı efendim?
Yani siz her gün kuru ekmek yemek isterseniz niye olmasın? Bir hayat verdi Allah size ve genel kaideler koydu. İnsanlığa konan bütün genel kaideler Allah'a ortak koşma, yani bütün dinlerin Hazreti Adem'den bu yana gelen bütün hak dinlerin iki tane temel emri var. Takdisul halik vel hurmetu lil mahluk. Yaradı, yaradana, yaradanı mukaddes kılmak, onu şirkten ve onun zatına yakışmayacak vasıflardan arındırmak ve yaratılmışa hürmet etmek.
Bu kavramları açtığınız zaman insan hakları, insanın kişiliği, kişilik hakları, öz hakları, cemiyet ile olan haklar hepsi bunun içerisinde, bu, bu cümlenin içerisinde saklı. Rabbin Celle ve Ala Hazretleri takdis edilmesi de onun emrettiği gibi ona iman etmek. İman etmeyi ifade eder. Böylelikle ben sadece bunlarla yetinirim derseniz size kimse bir şey demez. Tasavvuf icbari değildir, ihtiyaridir. Kendiniz seçersiniz.
Tercihen.
Tercihtir, tabii ki tercihtir. Hani malumunuz e, sahih hadiste yine Müslim'in rivayet ettiği, Buhari'de var mı tam hatırlamıyorum. Bir bedevi gelir, der ki e, hanginiz Muhammed? Derler ki şurada oturan beyaz yüzlü adam sallallahu aleyhi ve sellem. Gelir der ki Rabbimin bana emirlerini kısa ve anlayacağım şekilde anlat. Buyurur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a iman edersin, ona ortak koşmazsın. Benim peygamberliğime iman edersin. Allah'ın farz kıldığı beş vakit namazı kılarsın. Malın kırkta bir zekatını verirsin. Varsa gücün haca gidersin. Ramazan orucu tutarsın. Bak başka bir şey yapmam ha ya Resulallah der. Yapma der. Yapmam ha, yapma der. Çeker gider adam. Döner der ki sahabilere, eğer bu yaptıkları, bu söyle, bu söylediklerini yaparsa, ha bir iki madde daha var. Yalan söylemezsin ve insanlara eziyet etmezsin. Bunların üzerine bir şey eklemem ha ya Resulallah der. Ekleme der. Eğer söylediklerinde doğru olursa bu adam cennetliktir der. Tasavvuf insanın iç dünyasının kalitesini arttırmaya yönelik tedaviler sunduğu için icbari değildir, ihtiyaridir, mecburi değildir. Siz kendiniz seçersiniz. İster e, girersiniz terbiyeye, isterseniz girmezsiniz. Ama burada bir şey ifade etmek istiyorum. Bugün, bugün şartlarıyla, Türkiye'mizin bu şartlarıyla birçok insanın tasavvuftan zarar göreceğini, fayda görmeyeceğini inanıyor fakir. Çünkü tasavvuf adı altında bir dünyevi ticaret dönüyor. İrşad ve müritlik adı altında bir sermaye pazarlığı yapılıyor. Gerçek mürşidin bulunması çok nadirattan. Kimseye zemmetmek için demiyorum. Bugün nam salmış, şöhret salmış birçok kurumlara baktığınız zaman maddenin her şeyin üstünde olduğunu görüyorsunuz. Tabii hepsini umumileştirmek istemiyorum ama genel görüntü bu.
Hiçbir mürşit ben mürşidim diye meydana çıkmaz. Yani e, eline çanta alıp kapı kapı gezip hastanız var mı diye gezmez. Sımsarlık yapmaz. Bugün tasavvuf maalesef sımsarlık yoluna bir vesile oldu. Hiçbir mütevazi insan ben mütevaziyim veya mütevazi olduğunu göstermek için bir harekette bulunmaz. Hareketi kendinde tabiidir. Bugün tevazu adı altında yüksekliğe erebilmenin tuzak yolları kurulmakta. Tasavvuf adı altında insanların maddesine ve kişiliğine zarar verecek maalesef kavramlar ve metotlar devreye sokuldu. Bunun altında da iki şey var. Bir, dili kaybettik, okuyacak eserler kütüphanelerde mahbus. Büyüklerin hayatları nasıldı? Bu işi yaşayanlar nasıl yaşamışlardı? Bundan habersiziz. Bu asırda yaşanan ve asla kendileriyle alakası olmayan Hazreti Mevlana'lar, Hazreti Şemsler anlatılmakta. Alakası olmayan Hazreti Mevlana, alakası olmayan Hazreti Şemsler ile insanlar Hazreti Mevlana ve Hazreti Şems veya benzeri büyükler, Hacı Bektaş ve benzeri büyüklerimizin ismiyle dünya tuzağına çekilmekte. Peki bu durumda olan insanlara acizane tavsiyem şu olur, ne olur diye sorarsanız derim ki imanınızı korumak için mutlaka ama mutlaka okuyun. Gazali'yi okuyun. İhya Ulumiddin'i okuyun. Ee, Kutul Kulub'u okuyun. Müzekkin Nüfus'u okuyun. Büyüklerin hayatlarını okuyun. Onların anlattıkları kıstasla bir mürşit, mürebbi bulabilirseniz ne ala. Bulamazsanız salatu selamları çoğaltın ve kendi hayatınızı hiç kimsenin esaretine vermeyin. Biraz belki çılgın oldu ama hakikati söylemezsek sorarlar bizden. Bir şey daha var.
Emredin efendim.
Hiçbir gerçek mürşit mürid avına çıkmaz. Diyebilirsiniz ki ya kimse gel bana intisap edemiyor. Hayır, sımsarları var. Geziyorlar kapı kapı. Gel bizim şeyhimize intisap et. Gel bizim şeyhimize beyat et. Bak bizim şeyhimiz iman kurtarıyor. Bak bizim şeyhimiz e, seni Allah'a kavuşturacak. Aziz kardeşim, metaı pahalı olan bir kimse metaını ayak altına almaz. Bu minval üzere benim bütün dinleyen kardeşlerime tavsiyem, gel bize intisap edene gitmesinler.